Haydi bakalım Nur Hanım. Madem bizi şaraba alıştıracak. Hayırdır?
İzin olursa Zeynel bana direksiyon öğretecek ağam.
Ehliyet mi alacaksın?
Bir öğreneyim de.
Hey Zeynel. Meryem Hanım sana emanet. Nereye isterse götürürsün. Hadi uğurlar olsun.
Baş üstüne ağam.
Meryem, dikkatli ol.
Merak etme.
Hiç vermeyecektin ona sen silah.
Ne anlattı sana dün gece bu?
Hem paramı hem namusumu ödeteceğim diyor.
Bak hele.
Kötü bir şey olmasın ona, çok çekti.
Bize de çektirdi Nur Hanım. Ne yapacağım? Bu durumda ne yapılır? Ya er koynuna ya yer koynuna. Yani senin anlayacağın münasip birini bulup evlendirmek lazım. Bunu da kim alacaksa. Sen merak etme. Zeynel kollar onu. Kurda kuşa yem etmeyiz. İstersen sağda kabzası sedef kakmalı bir tabanca getireyim.
Allah korusun.
Doğru. Bu ellere kabza tutmak yakışmaz.
Kötü de olsa herkes ana baba kuzusu. Tetik çekemez Nur.
Tetik çeksin diye yaratmamış Rabbim bu elleri. Ne için yaratmış bileyim mi?
Ne için?
Okşansın diye yaratmış. Ya da okşasın diye.
Dünyada en güzel şey sevdiğini okşamak.
He.
Hmm, bir de
Bir de?
yeni doğmuş bir bebeği okşamaktır herhalde.
Evet. Abim oteli satışa çıkarıyor.
Ne?
Gerekirse konkordato ilan edecekmiş.
Kadim senden de duygusalmış. Bir iş adamı asla böyle davranmaz. Sırf intikam almak için kendini de zarara uğratacak.
Depresyonda olmalı. Abine kol kanat germenin vaktidir.
Güvendiği bir şeyler vardır belki, kim bilir.
Bu hastalığın hiç iyi olmadı. Fazla açığa çıktık. İçeriden haber alamaz mısın? Ne düşünüyor, planı nedir?
Hmm. Abimi tanımaz mısın? Ketumdur, kimselerle paylaşmaz derdini. Bir tek...
Bir tek ne?
Ya şu Ezo diye bir kadın çalışıyor otelde. Ya onunla çok içli dışlı oldu son zamanlarda. Bizi gambazlayan bile o olabilir.
Kimmiş bu kadın? Halkla ilişkiler filan mı?
<laughs> Yok canım, mutfakta çalışıyor.
Ha, hastanedeki köylü kadın mı?
Hı? Hastaneye de mi geldi?
Hı hı, evet. Kadim Bey işçileriyle bu kadar yakın ilişkiler mi kurmaya başladı?
Süreyya.
Neyse. İçeriden haber alamaz mıyız demiştim.
Sanmam. Ama belki de alırız, kim bilir.
Zeki, beş yüz on yedi.
Abla, acaba sen baksan?
Meşgulüm, isteyen baksın.
Zeki, sen bak.
Tamam ustam. Buyurun efendim. Özel menü. Baş üstüne. Kadim Bey, özel menü istiyor.
Hı hı.
Aklıma takıldı. Sen sahiden bir çare buldun mu? Yani otelin satılmaması için.
Ne bileyim, oturup konuşmaları lazım.
Kiminle?
Antep'ten bir ballı ağa vardır.
Ha, hani mahalleye gelmişti.
Ha o işte. Parası pulu vardır. Yeni bir işe girmek istiydi. Sözünü ettim, olabilir dedi. Ebe oturup konuşacaklar ki anlaşılsın olur mu olmaz mı? Aman bir daha da karışmam tövbe.
Kusura bakma Ezo. Bir arkadaş.
Kim acaba?
Ben iyiyim. Biraz fazla içmişim. Yok canım, o kadar dinlenecek vaktim yok. Ee, yarın çıkarım artık. Görüşelim mi? Tamam.
Hı hı.
Abla, beş yüz on yedi hazır.
İşin başımdan aşkın, hiç bana yaklaşma.
Eylül, kızım Ezo meşgul, sen götür şu tepsiyi.
Tamam babacığım.
Hadi bakalım. Hadi kızım. Aferin.
Kıvamı tamam mı onların?
Afiyet olsun efendim.
Bir dakika. Zencefil mi var bunun içinde?
Bilmem ki.
Düzgün bir iş bölümü yapamadı mı Kutsal Usta? Ben sorularıma cevap verirsiniz diye mutfaktan alıyorum servisi.
Ezo yapıyordu servisi. O biliyor her şeyin içinde ne var ne yok.
E, nerede bu Ezo Hanım?
Aşağıda.
Aşağıda. Zahmet edemedim yukarı çıkmaya.
Şey, size söylemem doğru değil ama... İşten ayrılmayı düşünüyor galiba.
Ne? Ne demek ayrılmayı düşünüyor?
Çok morali bozuk bu sabah.
Neden?
Bilmem ki. Galiba...
Evet, çok vaktim yok. Açık konuşursan sevinirim.
Peki. Biri bir kabalık etmiş kendisine.
Kabalık. Kim? Personelden biri mi?
Otel personelinden olmalı. Sabah morali çok kötüydü.
Kimmiş? Ne demiş?
Bilmem ki. Birine yardım edecek olmuş. Anlamadığın işlere burnunu sokma. Hadi yürü mutfağına git demiş. Ama kim söylemedi.
Anlarız nasılsa. Gidebilirsin.
Sağ olun.